Merhabalar arkadaşlar. Bugün yavrularımızla beraberiz. Gördüğünüz şu mavi boncuklu beyaz yavrum oynamaya başladı. Dün shorts videosunda göstermiştim. Bugün kendisiyle kısa bir gelişim videosu çekeceğiz. Kalkışını görelim. Gördüğünüz gibi taklalı da kalkmaya başlamış. Deneyeceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Seferlerini videolarımızda izleyeceğiz. Nasıl oluyor, ne yapıyor? Hepsini takip edeceğiz. Şimdi biraz ısınmaya başlasa sonrasında videonu devam ettireceğim. Uçum, takla, fişek hepsini göstermeye çalışacağım size. Kuşlarımızı açtık. Bakalım dişi yavrumuz gelecek mi, oynayacak mı? Gel, gel, gel. Evet, kuşlarımız hedefe de çıkmaya başladı. Dişimiz de havada uçuyor. Hadi ama gelin. Dişimiz havada. Tabi biraz dişi çıktı. Kızgınlığı da oluşmaya başladı. Ama uçabildiği kadar, oynayabildiği kadar göreceğiz, izleyeceğiz. Çok kızgınlaşırsa eşe atacağız mecburen. Bu kapsamda bakalım ona neler yapabileceğimizi zaman gösterecek. Önceliğimiz tabii uçup oynamasını sağlamak. Gel. Geldi mi? Gelmedi maalesef. Evet, bunlar biraz kızgınlık belirtileri. Biraz kızgınlığı var üzerinde ama dur bakalım ne olacak. Biraz kızgınlık var maalesef üzerinde. Bu durumu nasıl çözebiliriz? Gerçekten zor bir durum. Tam böyle oyuna başlayan kuşta kızgınlık olması da gayet kötü bir durum. Gördüğünüz gibi zaten kuşlar açınca böyle yapmaya başladı.
Şurada da arkadaşım besliyor kuş. O da kaldırdı kuşlarını. Gördüğünüz gibi kızgınlıktan takla da atmıyor. Fişek yapıyor ama taklayı çok nadir yapıyor. Galiba bunu eş vurmak durumunda kalacağım. Ya da biraz daha böyle deneyeceğiz. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Yani zor ama imkansız değil. Dişilerde bu biraz daha zor oluyor. Çünkü dişiler kızıştığı zaman erkekler gibi uçmuyor. Geldi çatıya indi maalesef. İzlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hayırlı akşamlar diliyorum.